Ulaştı. Haberimizi Varol Biçer'in görüntüleriyle getirelim ekrana.
Nasıl oldu? Siz nasıl öğrendiniz?
Şimdi deprem anında ben gece çalışıyorum. Ben fırında çalışıyorum. Evi aradım. Oğluma ulaşamadım. 2 sefer, 3 sefer aradım, ulaşamadım. 4. Aradım. Oğlum bize iyi dedi. Yine de oğlum kız kardeşini aradı. Küçük kardeşini. Oğluma ulaşılamadı. Annemi aradım. Anne, nenesini aramış, ulaşamamış. Baba dedi ırmak yok dedi.
Irmak annenizde mi kalıyor?
Annemde kalıyordu. 3 günden beri annemde kalıyordu. Ve gittim gece. Ama enkazla karşılaştım. Çıktım kaldığı binaya sabahleyin. O ellerimle kızımın yatağını gördüm. O toprağı, betonu ellerimle kazıdım. 2 gün.
Bir fotoğraf karesi var ki bütün Türkiye'nin canı yandı. Siz kızınızın elini tutuyorsunuz.
O şekilde arkadaşlar bulmuş. Dedi ki ne? Şurada bir tanesi yatıyor dediler. Baktık benim kızım.
O an ne hissettiniz elini tuttuğunuzda?
Tarif edilemeyecek bir acı. Allah kimseye göstermesin evlat acısına. O hatılı, o hafriyatı ellerine uğraştım. Belki açarım da bir delik kızımı kurtarırım diye. Ama imkanım olmadı. Hatılın üzerindeydi. Kepçeciyi durdurdum, şey yaptım. Çok ısrar ettim. Gelin şuraya girin diye. Giremek dediler. Sağ olasın bir arkadaş AFAD'ın başkanıymış, başıymış. Onu buldum. Dedi ben dedi oraya şey veremem. Dedim ya benim kızım şu arkada yatıyor. Hatıl var üstünde. Arkadaş sağ olasın geldi baktı. Ben dedi buraya hafriyat kepçeyi verdiğim zaman dedi bu zaman dedi hem kızımla daha zor ulaşırız. Daha kötü olur bina dedi. Ama dedi ben sana 5 tane 6 tane ekipten eleman vereyim. El gücümüzden. Elimin yardımıyla sana dedi söz dedi kızını çıkaracağım dedi oradan dedi. Ve sağ olasın arkadaşın ismi de Mesut'muş benim gibi. Geldi baktı. Ekibi yönlendirdi. Allah razı olsun arkadaştan. 6 kişi verdi. Arkadaşlar kazmayla, kürekle o balyozuna kırarak hatılı yatağı parçalayarak, tellerek, keserek benim kızımı oradan çıkardı.
Kaça gidiyordu?
Okulu, ortaokul bitmek üzereydi. Ama işte
Bir olmak istediği bir hayali var mıydı, bir meslek?
hayali bana bir şey demezdi ama ablasından çok can ciğerdi. Ablasından ayrılmak istemezdi. Ablasıyla dertleşirdi. Anne gitmek başkaymış, baba gitmek başkaymış. Abi, kardeş, yeğen, Gitmesi bir şey farklıymış. Kanadın kırılıyor, kolun kırılıyormuş onlarda. Ama evlatta canın, ciğerin, kalbin, tüm vücudun gidiyormuş. Cesedin.